Selamlar, geleceğe bıraktığım arşivime yani YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman bu girişi yapıyorum. Neden bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Güzel bir söz. Neyse, konumuz bu değil. Bugün yine kendi alışkanlıklarımdan faydalı bulduğum bir alışkanlığımı nasıl edindiğimden bahsedeceğim. Her ay nasıl iki kitap bitiriyorum ki müthiş bir meblağ değil. Ama en önemlisi bu bilgilerin hepsini nasıl beynime kazıyorum. Yani nasıl hem ayda iki kitap bitiriyorum hem de içindeki bütün bilgileri absorbe ediyorum. Bugün bunu kendimce, dilim döndüğünce size anlatmak istiyorum. Umarım kitap okumayı sevenler, benim gibi kitap hastası olanlar vardır da bu video işinize yarar. Evet, birinci maddeyle şu şekilde başlayabilirim. Ben her zaman aynı anda iki kitap okuyorum. Neden? Birisi daha böyle ağır, teknik, üzerine çalışılması, düşünülmesi gereken bir kitap oluyor. İkincisi de daha böyle light, hafif, okuması daha rahat bir kitap oluyor. Genelde böyle sabah ilk uyandığımda veya öğlen vakitleri bu daha ağır olan kitabı, daha teknik olan kitabı masa başında okuyup, yanında da bir tane benim not defterim vardır kitaplardan notlar almak için. Okuyup, altını çizerek ve not alarak okuyorum. Çünkü daha sonrasında bu kitap üzerine ve bu aldığım notlar üzerine geri dönüp tekrardan bir göz atıp tekrardan bir beynime kazıyorum. İkinci tip kitap, yani hafif olan kitaplar ise benim genelde Kindle e, cihazım var. Kindle bilmiyorsanız da bir okuma tableti. Çok kolay, çok güzel, tavsiye ederim. Onu da böyle yatakta işte uzanırken şöyle böyle daha rahat pozisyonlarda koltukta otururken okuyorum. Çünkü şimdi mesela uyumadan önce kitap okumak istiyorum diyelim. Ben o ağır kitabı okuyup not alamam masa başında doğal olarak yapan veya yatağa geçtiğimde yatakta gerçekten böyle fiziksel kitap okumak çok rahat olmuyor. O yüzden ben daima Kindle tercih ediyorum. Ama Kindle'ınız yoksa da yine yatarken, işte koltukta uzanırken okumak istiyorsanız da yine bir fiziksel kitap okuyabilirsiniz. İşte bu yataklarda başucu ışıklar var, böyle yukarıdan ışık tutuyor. Onlardan alabilirsiniz. Altı çizilmesi gerekmeyen bir kitap olduğu sürece gerçekten çok önemi yok. Ya bir de bunun ikinci bir sebebi de var ki her zaman aynı kitabı okumak istemiyorsunuz. Gerçekten her zaman aynı kitabı okumak istemiyorsunuz. Bazen işte teknik kitap okuyacak modunuzda olmuyorsunuz. Açın daha rahat olan kitabı eğlencesine, zevk için okuyun. Dediğim gibi aynı anda iki kitap okumak bence çok güzel bir şey. Ben kendimce faydasını gördüm. Daha çok okumama yol açıyor ve gerçekten anlamam gereken kitabı daha net anlamama yardımcı oluyor. Tavsiye ederim, en azından bir deneyin. Ha, bu arada Kindle'la ilgili bir not daha düşeyim. Kindle'ın en güzel e, özelliklerinden birisi de highlight edebiliyorsunuz. Yani normal altın çiziyor gibi düşünün. Cihazda altın çiziyorsunuz. Sonra Kindle Cloud web sitesine girdiğinizde bu yani buluta, hepsini buluta saklıyor ve girdiğinizde tüm highlightlarınızı, tüm kitaplardaki tüm altını çizdiğiniz yerleri görebiliyorsunuz. Ve en, en güzeli Readwise diye bir uygulama var. Yine buraya bırakıyorum. Readwise bu aldığınız highlightlardan böyle günde dört tanesini size mail olarak atıyor. Günlük o mailleri açıp okuyabiliyorsunuz. Readwise uygulamasına girdiğinizde böyle bir feed'iniz de var. Twitter gibi düşünün, X gibi düşünün. Bir feed var. O feed'den sürekli Böyle akıştan highlightladığınız, altın çizdiğiniz yerleri okuyabiliyorsunuz. Yani ben e, sıkıldığımda atıyorum sosyal medyada kaydırmak yerine Readwise'ı açıyorum. Readwise'dan altını çizdiğim şeyleri tekrardan okuyorum. Hem unutmamış oluyorum, tekrar bilgileri beynime kazıyorum. Hem de vaktimi daha faydalı geçirmiş oluyorum. Çünkü kaydırmanın, sosyal medyada boş vakit harcamanın gerçekten kimseye bir faydası yok. Onun dışında ikinci eklemek istediğim not da şu. Bu az önce bahsettim ya, fiziksel teknik kitabı okurken bir de yanında not defterim var, üzerine notlar alıyorum diye. Şimdi bunun not almak tabii ki yetmiyor. Evet, not almak güzel bir şey ama tekrardan bu notların üzerinden geçmezseniz aslında gerçekten çok bir anlamı yok benim fikrimce. O yüzden şu şekilde bir şey yapıyorum. Bu teknik fiziksel kitabı bitirdikten sonra ikincisine geçmeden önce açıp not defterine baştan neler yazmışım, neler highlightlamışım bunları bir daha e, üzerinden geçiyorum. Yani buna İngilizce'de skimming deniyor. Tarıyorsunuz aslında. Yani açıp kitabı baştan okumuyorsunuz da sayfayı çeviriyorsunuz. Atıyorum sarı highlightlamışsınız. O highlightladığınız cümleyi okuyorsunuz. Okey, devam. Öbür highlightladığınız cümleyi okuyorsunuz. Yani tek altın çizdiğiniz yerlerin sadece üzerinden geçiyorsunuz. Artı not defterine yazdığınız şeyleri açıp o da bir kitapmışçasına okuyorsunuz. Böylece gerçekten beyninize kazımış oluyorsunuz. Bu ikinci e, kitapları hatırlama yöntemine bir alternatif daha vermek istiyorum. Sesli kayıt. Çok garip gelebilir ama gerçekten ben de bunu çok faydalı buldum. Bir iki kere denedim. Tek sıkıntısı birazcık vakit alıyor ama gerçekten çok zevkli ve e, kafanıza böyle harbiden kazıyorsunuz yani. Kitabı okudunuz, bitirdiniz. Bitirdikten sonra kitabı dönüyorsunuz. E, highlightladığınız yerleri okuyorsunuz ve bir ses kaydı alarak anlatıyorsunuz. Yani telefonunuzdan ses kaydedicisini açın ya da tabletinizden bir şeyinizden ses kaydedicisini, yani sesli notları açıyorsunuz ve birini anlatırmışçasına anlatıyorsunuz. Sonra sıkıldığınızda veya tekrar etmek istediğinizde girip bu ses kayıtlarını dinleyebiliyorsunuz. Bu da enteresan bir yöntem. Ben bunun için Notion kullanıyorum. Notion'da bir böyle bir sayfam var. O sayfada bütün kitaplarla ilgili sesli notların olduğu bir bölüm var. Açıp bildiğiniz anlatmışım yani highlightladığım yerleri. Açıp dinlediğimde böyle iyice beyinde tazelemiş oluyor. Dediğim gibi aynı anda iki kitap okumayı ben çok faydalı buldum. Onun dışında bir fiziksel bir Kindle şeklinde okumayı çok faydalı buldum. Kindle'ınız yoksa sorun değil. Yine hani bir ağır bir light hafif kitap şeklinde okuyabilirsiniz. Onun dışında ses kaydı veya yeni bir kitaba geçmeden önce aldığınız notların üzerine düşüp tekrardan okuyup beyninize kazımak benim için çok faydalı oldu. Size de tavsiye ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim her zaman gibi. Lütfen yorumlarda buluşalım. En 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 çok hoşuma giden şey birilerinin yorum atması ve yanıtlamak. Çünkü karşınızda bir insan olduğunu bilmek gerçekten hoş bir şey. Neyse, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.